Hoş geldiniz. Tayyip Erdoğan'la Devlet Bahçeli'yi birbirinden koparacak şeyi aktarmadan önce sıcak gündemden notlar sunmak istiyorum. Sadece C I A'nin yan kuruluşu Rand Corporation değil, artık Başkan Joe Biden da Rusya'nın Ukrayna'ya her an müdahale edebileceğini söylüyor ki böyle bir şey olursa bu Türkiye için birkaç bakımdan yıkım manasındadır. Malum Putin Ukrayna'nın NATO'ya alınmasına şiddetle karşı, zira böyle bir durumda Rusya'nın güvenliğinin tehdit altına gireceğini düşünüyor, onu ifade ediyor. Nüfusu az, coğrafyası dünyanın en büyüğü olan Rusya'nın bu konuda hassasiyet ve kararlılık göstermesi geleceği bağlamında olmazsa olmaz görülüyor. Buna karşın Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere'nin önderlik ettiği Batı bloku Ukrayna'yı NATO'ya almakta ısrarlı. Muhtemel işgal ve çatışmalar konusundaki analizlerde ise A B D ile Rusya'nın fiili olarak karşı karşıya gelme ihtimali şu an için söz konusu değil. A B D Ukrayna'ya silah yardımı yapacağını açıklarken kendisi bizzat savaşmayıp başka adımlar atacağını bildirdi. Başkan Biden'ın dünkü beyanına göre Rusya'nın Ukrayna'ya saldırması halinde Rus bankalarının bundan böyle dolar ile işlem yapamayacağını duyurdu. Aynı şekilde Dışişleri Bakanı Blinken da Rusya'ya karşı acil kodu ile ticari, mali ve ekonomik yaptırımlar uygulanacağını ifade etti. Evet, tehdit ve restleşmeler havada uçuşurken gözler Putin'in ordusuna işgal emrini verip vermeyeceğidir. Eğer son anda frene basılmazsa bu şekilde sadece bölgemiz değil, bütün dünya uzun sürecek bir siyasi ve de ekonomik buhranın içine girecektir. İlaveten tam bu süreçte, yani Rusya Ukrayna'ya operasyon yaparken ve Amerika Birleşik Devletleri ile Avrupa Birliği onunla uğraşırken Çin'in Tayvan'ı işgal etme olasılığı da sorgulanmaya başlandı. Pekin yönetiminin fırsat bu fırsat deyip adım atabileceği seslendiriliyor ki böyle bir şey dünyayı soğuk savaş günlerinden çok daha gergin duruma sokacak ve de adeta üçüncü Dünya Savaşı tamtamlarının çalınmasına sebep olacak.
Gelelim Türkiye'nin bundan nasıl etkileneceğine. Abartmıyorum, Rusya ve Ukrayna'dan sonra en kötü etkilenecek ülke Türkiye'dir. Çünkü söz konusu ülkeler hem yakın iki komşu hem de ticari partnerlerimizdir. Özellikle Rusya, Türkiye için hayati ülke konumunda, zira enerjiyi oradan almakta. Maazallah savaş şartları denilip Moskova şarteri indirse Türkiye sadece donmaz, aynı zamanda ekonomik sefalet yaşar, zira üretim dahil her şey stop eder. Keza tarım ürünlerinden turizme Rusya'nın Türk ekonomisi ile derin ilişkileri var. İlaveten Suriye'de iyi kötü dolaylı bir ortaklık söz konusu. Bitmedi. S dört yüz olayı ve de nükleer santral inşası önem arz eden diğer iki başlıktır. Buradan hareketle Türkiye'nin Rusya'ya açık tavır alması elbette kolay değil. Ancak madalyonun öbür tarafı da benzer zorluklar içermekte. Malum Türkiye NATO ülkesi ve bunun verdiği sorumluluklar var. Fiili çatışmada yer almak değil ama A B D ile Avrupa'nın Rusya'ya karşı alacağı yaptırım ve ambargo kararlarına uyma zorunluluğu söz konusu olabilir ki işte bu sorunlar getirecektir. Basit anlatımla Ukrayna'nın işgali durumunda Türkiye NATO ile Rusya arasında kalacak, Rusya'ya yapılacak yaptırımlar ve uygulanacak ambargolarda lamıcimi yok, Türk ekonomisini vuracaktır. Aynı şekilde S dört yüz olayı böyle bir operasyon ya da savaş halinde tam bir probleme dönüşecek. Bütün bunlara ilave olarak Kırım konusu ile Ukrayna'ya satılan İHA ve SİHA'lar Rusya ile Türkiye arasındaki sorunların bir diğeri. Dolayısıyla Ukrayna müdahalesi uykuya yatırılan bu konuları gündeme taşıyıp ilişkileri gerebilir ve bu durum ekonomimizi de felç edebilir. Almanya'nın yeni şansölyesi Olaf Scholz bile Kuzey Denizi'ndeki boru hattı noktasında zora girip frene basarken Türkiye'nin sıkışacağı ortada.
Bu arada Tayyip Erdoğan'ın Rusya ve Ukrayna arasında arabulucu olacağı iddiası emin olun saray kaynaklı bir propagandadır ve gerçekliği yoktur. Zira Ukrayna olayı Tayyip Erdoğan'ın boyunu çok çok aşar. Çünkü bu konu bağlamında Amerika Birleşik Devletleri ile Rus liderlerinin yakın zaman içinde acil kodu ile yaptığı görüşme, yaptığı buluşmalar ortada. Yani büyük büyük hesaplar söz konusu. Şunu da ilave edelim, Tayyip Erdoğan Ukrayna konusunu Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa nezdinde pazarlık konusu yapabilir. Yani benimle yürümeye devam ederseniz, bana finansman desteği verirseniz sizden yana açık tavır alabilirim diyebilir. Evet, Ankara'da yapılan değerlendirmelere göre Tayyip Erdoğan'ın bu hadiseyi Batı ile ilişkileri yeniden ısıtmaya araç yapabileceği söylenmekte. İzlenen günlük politikalarla epeydir A B D ile Rusya arasında pinpon topu misali bir o yana bir bu yana savrulan Tayyip Erdoğan, ele geçecek bu fırsatı değerlendireceği ve A B D ile Avrupa'nın da Rusya, Çin, İran üçlüsüne karşı Türkiye'yi kaybetme riskine girmeyeceği yorumları söz konusu. Değerli dostlar, siyasi gündemden sıcak bir diğer başlık Tayyip Erdoğan'ın birkaç seçimdir Abdullah Öcalan'ı temel seçim malzemelerinden biri yapması. Evet, A K P İstanbul seçimleri sürecinde mektup yazdırması misali her seçim arifesinde adeta örtülü apoculuk yapıyor ki Yeni Şafak gibi İslamcı gazetelerde bugünden övgüler başlatıldı. Selahattin Demirtaş kötü, Apo iyi masalları tekrar dolaşıma sokuldu. Burada amaç hiç kuşku yok, ülke faydası şu bu değil, A K P ile Tayyip Erdoğan'ın siyasi yararıdır. Tersi olsaydı bütün bunlar seçim sürecine girilmeden olurdu. Hedef malum, Tayyip Erdoğan'a karşı konumlanan H D P içinde gedik açmak ve yine Tayyip Erdoğan karşıtlığı tescilli olan Selahattin Demirtaş'ı amiyane tabirle gömmektir. Peki yapılanlar H D P'yi sarsar mı, böler mi diye sorarsanız peşinen hayır öyle bir şey olmaz diyemiyorum. Çünkü Bu yapının ipleri Kandil ile Avrupa Birliği'nin elinde. Bu itibarla türlü hesap ve varyasyonlar söz konusudur ki son olarak H D P eş başkanı Pervin Buldan'ın yaptığı APO eksenli açıklama ortada. Ancak şunu da rahatlıkla söyleyebilirim, yeni bir Kürt ya da P K K açılımı söz konusu olmaz olamaz. Zira bunun asla ve kat'a tutmayacağını herkesten önce Tayyip Erdoğan bilir. Hadise Abdullah Öcalan kullanılarak H D P'yi sabote etmek ve o kesimden az da olsa oy alma amaçlıdır. Peki Abdullah Öcalan nasıl mı bu oyunun içindedir diye sorarsanız elbette tahliye olmak, yani dışarı çıkmak içindir ki bu bağlamda kendine sözler verildiği kesin. Bunun başlangıçta ev hapsi, akabinde şartlı tahliye olduğu başkentte yine dillerde. Devlet Bahçeli'nin bütün bunlar için ikna edildiği keza İstanbul Belediye seçimlerindeki tavrıyla, yani APO'nun mektubu ile Osman Öcalan'ın T R T'ye çıkarılmasına takındığı suskunlukla kanıtlı. Gelelim manşet sorumuza. Yani Tayyip Erdoğan'la Devlet Bahçeli'yi ayıracak, koparacak şeyin ne olduğuna. Yüzde yüz eminim. Sadece tek bir şey bu ikiliyi ayırabilir. Peki ne midir derseniz, ikisinden birinin ölmesidir. Evet, vefat dışında hiçbir şey Tayyip ile Bahçeli'yi asla ayıramaz. Kimilerinin uydurduğu Bahçeli iki bin iki misali sürpriz şekilde erken seçim diyecek lafı temenni ve de palavradan ibarettir. Zira iki isim devletin bekası ambalajı ile kader birliği içindedir ve de hiçbir şey bunu ters yüz edemez. Amiyane tabirle bu Katolik nikahının perde gerisinde neler olabileceği tartışılır. Lakin Devlet Bahçeli'nin onların dışında Tayyip Erdoğan'a sağlık sorunları sürecinde yaşadığı dönemden gelen bir minnettarlığı var. Zira Cumhurbaşkanı o konuda devleti malum alarma geçirmişti. İlaveten Cumhuriyet Halk Partisi ile İyi Parti'nin H D P ve FETÖ ile ilişki iddiaları bu birlikteliği beslemektedir. Yaşı ve sağlığı itibariyle kişisel olarak uzun siyasi hedefler peşinde olmayan Devlet Bahçeli, Tayyip Erdoğan'la kaderini örtüştürmüş durumda ki çok çok büyük sürprizler olmazsa bu durum sonuna kadar devam edecektir. Bu vesileyle şunu da söyleyeyim, erken seçim ihtimali hala muğlaktır. Tayyip Erdoğan iki bin yirmi ikinin ilk yarısında seçimi hedeflemesine rağmen elde edilen anket sonuçları bunu engellemiştir. Erdoğan emin olabilse hemen seçim diyecekti ancak olamadı ki hala araştırmalar yaptırmakta. An itibarıyla seçim olma ihtimali yüzde yirmilere inmiştir. Yeni hedef ise ekonomideki dalgalanmaları aşıp güven yaratmak ve de seçime o şekilde gitmektir. Noktalamadan önce son bir not, A K P iktidarı kurumları bir bir nasıl iğdiş ettiyse, nasıl marka liseleri bir bir yere serdiyse, şimdi de Türkiye'nin göz bebeği olan üniversiteleri bir bir bitiriyor ki işte Boğaziçi Üniversitesi'ne yapılanlar ortadadır. Önceki gün üç fakültenin dekanını kapıya koydular. Tek amaçları var, fetih, yani ele geçirmektir. Vallahi Moğol istilacıları bunlar kadar insafsız değildi. Çünkü ilmi kurumları hedef almamışlardı. A K P bir dönem daha kalırsa emin olun Türkiye kalmayacaktır. Son verirken videolarımı dostlarınızla paylaşın ve bizi izlemeye devam edin.